Merhaba, ee, biz bugün çok önemli bir e, olay için e, Heybeliada'da toplandık. Önce e, Hüseyin Rahmi'nin, e, Gürpınar'ın e, mezarlığını, sonra e, evini gezeceğiz. Sonra da e, toplanıp bir e, basın açıklaması yapacağız. Bildiğiniz üzere çok önemli e, romancılarımızdan biri. Ancak ne yazık ki halen şu geldiğimiz şu güne kadar e, sahip çıkılamadı Hüseyin Rahmi Gürpınar. Bu da bizim ayıbımız. Dolayısıyla gerek inisiyatif, gerek bu işe e, kafa yoran, gönül veren herkesin e, bir araya gelip bu projeyi hayata geçirme, kültür ve sosyal sorumluluk projesini e, gündeme getirmek bence çok büyük önem taşıyor. Hepimiz, çoğumuz e, romanlarını, şiirlerini okumuştur. Çoğumuzun evinde külliyatı var. E, benim rahmetli e, annemin, babamın e, ve ailemde de e, var. Hepsini okuduk. E, sırf onun anısına zaten bu kültür değerini yaşatmak için e, bir aradayız. Umalım ki e, bu projemizi en kısa zamanda e, gerçekleştirelim, hayata geçirelim.
Ben bin dokuz yüz yetmiş altıdan itibaren şahsımla ilgili noktaları hatırlıyorum. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Sovyetler Birliği daha yıkılmamıştı. Ee, Sovyetler Birliği gezimizde Oryol kentinde Turgenev Müzesi'ni ve Turgenev anıtını ve Rusların Turgenev için yaptıklarını gördükten sonra, Tolstoy, Pushkin için yaptıklarını gördükten sonra o seyahat dönüşünde acilen e, Heybeliada'ya intikal ettim. Trajikomik e, vakalarla karşılaşarak, postaneden başlayarak ve adresini, ismini onların dahi bilmediği bir ada turuyla bin zahmetle Hüseyin Rahmi Gürpınar evini sonunda buldum. O zaman e, lisede okuyan Ata isimli bekçinin oğlunun anahtarlarını elinde bulundurduğu bir bekçi ailesi bakıyordu eve. Onlar o eve yerleşmişlerdi ve e, korkunç bir haldeydi. Güya adı müzeydi ama adeta bekçi ailesinin yerleşim evi. Hüseyin Rahmi Bey de altı aylık kirasını ödemeden <laughs> evden uzaklaşmış bir pansiyoner gibiydi. E, kabristanı gördüm, kabri, kabri perişan haldeydi. Ev perişan, bakımsızdı. O zaman bu hali hem Çetin Altan'a bir mektupla yazdım. Çünkü onun Bir Yumak İnsan kitabı yayınlanmıştı. Hem de dönemin Kültür ve Milli Eğitim Bakanı Ali Naili Erdem'e bir mektupla bildirdim. Ee, Sait Faik evini de bildirdim. Hiç onlardan bir cevap alınamadı. Seneler sonra e, Allah rahmet eylesin Recep Koç zamanında bir e, hareket oldu. Ama ondan önce Hilmi Yavuz'un genel e, yayın yönetmenliğini yaptığı Nokta dergisinde Kutlu Özmakinacı benimle bir röportaj yaparak Hüseyin Rahmi Gürpınar evinin halini benden öğrendiler. Çünkü Kutlu da gidip girememiş eve. Ne olduğunu bilemiyor. Yani Hüseyin Rahmi ismen e, evi olarak burada var. Ama ne evi müze, ne oraya kimse gidebiliyor, ne görebiliyor. Ve perperişan bir halde maalesef edebiyatçılarının da, aydınlarının da, belediyesinin de, kurumlarının da sahip çıkmadığı Türkiye'nin ilk büyük roman yazarı e, bu halde ve bu kırk beş senelik bir hikaye bugüne erişti. Sanıyorum bugün de aynı olumsuzluklarla karşı karşıyayız. Yani bir keresinde bir edebiyatçılar toplantısı yapıldı. İçinde Attila Özkırımlı vardı, Konur Ertop vardı, Berna Moran vardı, Allah rahmet eylesin. Melisa Gürpınar vardı. Bunlar hatırlayabildiklerim. Ben bütün bu bildiklerimi o gün orada da söyledim. Ama bugüne kadar bir şey olmadı. Yani bir aydın hareketi, bir ne diyelim buna e, sosyal sorumluluk projesi olarak bile kamuoyu sahip çıkmadı. Aydınlar sahip çıkmadı. Ve Hüseyin Rahmi Gürpınar e, evi olmasına rağmen, eserleri, malzemesi olmasına rağmen sahipsiz bir halde kaldı. Sadece Hüseyin Rahmi Gürpınar değil, Büyükada'da Reşat Nuri Güntekin, Adalet Ağaoğlu, Allah rahmet eylesin. Burada Ahmet Rasim Bey ve e, keza Hüseyin Rahmi Gürpınar, Burgazada'da Sait Faik. Yani bu adalar e, Türkiye'nin bir kültür e, şeysi olabilir. Kültür turizmine hizmet eden e, büyük bir e, kaynak olabilir. Mesela bugün burasının onlarca, yüzlerce üniversite talebesiyle, hocalarla, lise öğrencileriyle dolup taşması lazım. Hiçbir zaman bu bir edebiyat şenliğine dönüşmedi. Maalesef bunda romancılarımızın da, edebiyatçılarımızın da büyük sorumluluğu var, payı var. Ee, İnşallah bu makus talihi kırarız. Mahmut Nüvit, en son e, bu güzel hareket sizin e, inisiyatifinizle tekrar canlanır gibi oldu. Büyük bir heyecanla ben koştum geldim. E, çünkü Hüseyin Rahmi'nin eski Türkçe basılmış bütün roman külliyatına sahibim ve ben çocukluğumdan beri onun e, azat kabul etmez bir hayranı ve kölesi olarak e, onun için keşke elimizden gelen bir şeyler olsa da yapabilsek ümidiyle çırpınan işte bir okur yazarım, aydınım diyemeyeceğim çünkü böyle bir aydınlık e, bana bile yakışmıyor. Bir şeye yetişemiyoruz, yetemiyoruz, söz dinletemiyoruz. Ama inşallah bugün bir değişim noktası olur ve Hüseyin Rahmi Gürpınar ve diğer yazarlar ve sanatçılar bu ülkede hak ettikleri saygın mevkiyi edinirler ve gelecek nesillere güzel mesajlar iletmiş oluruz.
yüz elli yedinci doğum yılı bir e, ölümlü için ne kadar güzel bir şeydir. Asırları aşan bir hatırlanma noktasına gel, gelmiş olması, erişmiş olması. Hüseyin Rahmi Gürpınar Türk dilinin hepimize çocukluktan itibaren okuma neşesi vermiş. Türk toplum hayatını yakından gözlemleyerek bir öksüz bir yetim olarak büyüdü malumunuz. Büyük annesinin ve aile çevresinin, özellikle kadınların arasında Türk toplumsal hayatını bütün folklorik yönleriyle ve onun müthiş gözlemci e, vasfıyla e, komik yanlarından toplum adına ve insan adına büyük dersler çıkararak bir devrin eleştirisini yaptı. Yani batıl inançların, boş inanların, efendim e, eskimiş adetlerin, köhneliklerin a, bu yönüyle gerçek bir modernist bir e, çünkü Fransızcadan işte tercümeleri var, e, tercümanı Hakikat'te ve dönemin diğer gazetelerinde Batı edebiyatını çok iyi bilen, psikolojiyi çok iyi bilen, e, çünkü romanlarında büyük ölçüde psikolojik tahliller e, yer alıyor ve e, bunları halk diliyle söylemeyi becermiş ve kendi kalemiyle geçinebilmeyi bilmiş. Parasını kazan, bu evini de öyle almıştır. Tiyatrolarıyla, romanlarıyla, telif ücretleriyle geçimini sağlayabilmiş bir büyük yazar. on beş yaşında başlıyor yazı hayatına ve ilk romanı Şık'ı e, dönemin baş muharriri e, Ahmet Mithat Efendi'ye götürdüğünde Ahmet Mithat Efendi inanmıyor önce. Bunu, bunu sen yazmış olamazsın. Üzülüyor, ağlamaya başlıyor. Ben yazdım efendim diye. Yani e, hayatı da trajikomik bir insan. Hiç e, evlenmemiş, mücerret bir hayatı tercih etmiş. E, münzevi bir insan. Teneler, tığ işleri e, yapmaya, yün örmeye varana kadar el işlerine yatkın, çok harikulade yazı yazabilen bir insan e, ve özellikle eski eğitimin sakat yönlerini bize bildirmesi bakımından da çok dikkat çekici. Mesela onun Falaka hikayesinde e, biliyorsunuz o mahalle mekteplerinde falakaya yatırılışını öyle ifadelerle anlatır ki oradaki şu cümle çok e, dikkat çeker. Değneği her yedikçe tabanlarının altına izzeti nefsimin masumiyeti kanıyordu diyor.
Yani çocuk izzeti nefsinin, masumiyetinin kanadığını e, dile getiren e, muhteşem bir e, dehanın Türkçeyi kullanmadaki bu büyük ustalığına hayran olmamak elde değil. E, bütün romanları işte e, Ben Deli Miyim, e, Kaynanam Nasıl Kudurdu, efendim Kokotlar Mektebi, onlarca romanı var. Gele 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 Cadı romanına ve Cadı Çarpıyor'la biten böyle neticelenen bir roman şeysinde e, oyunlarıyla şey, e, şehir tiyatrolarının da e, resmi yazarları arasında ve yine ilklerden birini yaşıyor Hüseyin Rahmi bu ülkede. Müstehcen e, roman, müstehcen edebiyat iddiasıyla mahkemeye çıkıyor, yargılanıyor. Dava ediliyor. Yani seneler önce, bugün bugün böyle bir şey yok belki. Ve ondan çok sonra galiba Füsun Erbulak veya hmm. e, onun gibi bazı hanım yazarlarda, e, kadın yazarlarda böyle bir şey oldu ama Hüseyin Rahmi Gürpınar ilk müstehcen e, şeyden dolayı, neşriyattan veya edebiyattan dolayı hakim karşısına çıkmış. Orada da müthiş edebi bir savunma yapıyor. Efendim ve tabii kazanıyor davayı ama bu onun ruhunda e, onulmaz e, şeyler de açıyor. Yani düşünceleri sevk ediyor. Bu bakımdan ta çocukluğundan son nefesini verdiği şeyi çok seviyor tabii. E, Heybeliada'daki evini seneler öncesinde burayı, bu evi yap, yapmaya geldiği zaman mümkün olduğu kadar uzak, sessiz, münzevi bir köşesi olsun istiyor. Ve o evi e, şey yapıyor. E, insanlardan uzak, e, edebiyatıyla, diliyle baş başa bir e, muhteşem dünya kuruyor bize.
Bu büyük yazarın yıllar sonra yüz elli yedi yıl yaşına gelmiş olan bu büyük yazarın önünde büyük bir kıvanç duyup iftihar ediyorum. Edebiyatçılara sahip çıkmanın çok değerli olduğunu, edebiyatçılara sahip çıkmanın toplumu ileriye taşıyacağını, çağdaş uygarlıklardan da öteye taşıyacağına inanıyorum. Hüseyin Rahmi Gürpınar, Tanzimat Edebiyatı'nın, Tanzimat Edebiyatı'ndan sonra gelen Servet-i Fünun Edebiyatı'nın yazarlarından biridir. Servet-i Fünun, Tanzimat Divan Edebiyatı'nın bir devamı olarak görmeliyiz. Fakat Servet-i Fünun tamamen yazarların bakışlarını batıya çevirmeleriyle birlikte başlayan Fransız yazın, yazın edebiyat örneklerini E, kendi e, üsluplarıyla, kendi toplum adetleriyle, görenekleriyle karıştırarak, sadeleştirerek dili kullanan yazarlar Servet-i Fünun yazarlarıdır. Ahmet Haşim de onlardan biridir. Dolayısıyla e, aynı zamanda çok yazmanın dışında Hüseyin Rahmi Gürpınar dergi çıkartmıştır. E, dergide e, editörlük yapmıştır, arkadaşlarını e, teşvik etmiştir, edebi toplantılar yapmıştır ve e, Batı tarzı edebiyatı e, Türkiye'de temsil eder kendisi. Ve son derece de ironik bir dil kullanarak, çok şakacı, e, toplumun bütün e, sivrilikleriyle ironik bir biçimde e, gözlemlemiş ve onları kayda geçirmiştir. Hayatını yazıya adayan bu adamın önünde saygıyla eğiliyorum.
kırk beş sene önce herhalde bu evi son ziyaret edenlerden biri bendenizdim. Ki Nokta dergisinde e, Kutlu Özmakinacı, Hilmi Yavuz'un e, genel yayın yönetmeni olduğu dergide evin e, hali hazırını benden öğrenip yayınlamışlardı. O günden bu yana çok fazla maalesef bir şey değişmemiş. kırk beş senedir bu olumsuzluklarla bugüne devrolunan bir müze ev karşısındayız. Herhalde büyük bir romancının hatırasına yapılacak en büyük saygısızlık böyle bir umursamazlık ve e, kadir bilmezlik olurdu. Dileriz bu tarihten itibaren bu kadir bilmezlik tersine döner, bir mutlu sona <laughs> erişir.